Yo yo yo. Işıklar söndü mü? Karanlık çöktü mü? Korkmak yok, panik yok. M C Lamba sahnede, enerji çok. Yatağına yattın, o da kapkara oldu. Aklına birden tuhaf şeyler doldu. Tavandaki gölge bir deve mi benziyor? Dolabın kapağı sana göz mü kırpıyor? Merak etme dostum, hepsi bir oyun. Sadece hayal gücün, rahatça uyu. M C Lamba, karanlığa bomba. Bastın mı düğmeye başlar büyük parti burada. Rengarenk yanarım, korkuları kovarım. Gece bekçinim senin, başucunda dururum. Bak şimdi duvara, ellerini kaldır. Yaptığın o şekil kocaman bir tavşandır. Canavarlar yok, sadece gölge oyunu var. Ben varken odana giremez ki korkular. Fişim takılı, enerjim full dolu. Sana tatlı rüyalar, işte bu işin yolu. Gözlerini kapat, yıldızları düşün. Ben buradayım, rahat olsun için. Sabaha kadar nöbetteyim, söz veriyorum. Sen mışıl mışıl uyu, ben seni izliyorum. M C Lamba, karanlığa bomba. Bastın mı düğmeye başlar büyük parti burada. Rengarenk yanarım, korkuları kovarım. Gece bekçinim senin, başucunda dururum. M C Lamba, karanlığa bomba. Bastın mı düğmeye başlar büyük parti burada. Rengarenk yanarım, korkuları kovarım. Gece bekçinim senin, başucunda dururum. Tik tak uyu bak, ışıklar açık, korkular uzak. Tik tak uyu bak, ışıklar açık, korkular uzak. İyi geceler Fındıkella tayfa.